Sayın Şube Müdürüm, Sayın Müdürüm, değerli meslektaşlarım, kıymetli misafirler ve her biri birer Türk bayrağı olan sevgili öğrencilerim. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama programına bu kutlu gündeki toyumuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada ve yurdun dört bir yanında toplanmamızı sağlayan tarihimizin en önemli dönüm noktalarından birisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışıdır. İşgalci devletlerin baskısı altında görevini tam olarak yerine getiremeyen, her taraftan köşeye sıkıştırılmış Osmanlı Mebusan Meclisi'nin yerine egemenlik kayıtsız şartsız milletindir doktriniyle bu milletin gerçek sesi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış tarihidir 23 Nisan. Bu kutlu gün millet egemenliğinde önemli bir basamak ve Türk ve Büyük Türk milletinin en yüksek olgunluk seviyesi olan Cumhuriyet'e giden yolda atılan en önemli adımdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış tarihi, vatanımızın işgalci devletlere, işgalci ordularıyla dolduğu, Türk milletinin dünyada eşi ve benzerine rastlanmamış bir bağımsızlık mücadelesi verdiği döneme denk gelmektedir. İşte bu tarihlerde büyük bir bağımsızlık aşkı taşıyan aziz ecdadımız Çanakkale Destanı'yla başlayan uyanışını Kurtuluş Savaşı Destanı'yla tamamlayarak eşsiz bir zafer kazanmış ve bu şekilde emperyalist devletlerin sömürgeleştirdiği mazlum milletlere de emsal olmuştur. İşte böyle büyük bir zafere giden yolu aralayan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı, milletimizin ulu önderi Mustafa Kemal Atatürk tarafından milletimizin ve aziz vatanımızın geleceği olan çocuklara armağan edilmiştir. Böyle büyük bir zafer neden çocuklara armağan edilmiştir? Çünkü bugünün yetişkinleri dünün çocuklarıydı. Yarının yetişkinleri de bugünün çocuklarıdır. Geçmişte büyük başarılar kazanmış büyük devlet adamları da herkes gibi bir çocukluk geçirdikten sonra bu büyük başarıları gerçekleştirip isimlerini ölümsüzleştirmiştir. Evet, dün de çocuk olup yine dün de yetişen ölümsüz kahramanlarımız kimlerdir? Orta Asya'da dağınık halde yaşayan Türk topluluklarını bir araya toplayıp oradan büyük bir imparatorluk meydana getiren, milletine ait bir çakıl taşının dahi pazarlığını yapmayan Asya'nın Metehan da bir zamanlar çocuktu. Henüz 28 yaşındayken anayurt Orta Asya'dan çıkıp Avrupa'nın içlerine kadar fethedip neredeyse bütün cihana hükmeden Avrupa Hint İmparatoru Atilla da bir zamanlar çocuktu. Türk bugününün bütün yöneticileri Çin'de esaret altındayken etrafında topladığı 40 yiğit çevisiyle Çin'de ihtilal yapıp Türk tarihinde ilk kez ya istiklal ya ölüm diyerek gelecek nesillere ışık olan KÜRŞAD Han da bir zamanlar çocuktu. MALAZGİRT ve Bizans İmparatorluğu'nu uğratarak Türk tarihinin akışını değiştiren, Anadolu'yu Türk milletine yurt yapan Ulu Hakan ALPARSLAN da bir zamanlar çocuktu. Söğüt ve Domaniç Yaylası'nda 400 çadırlık Türkmen varlığında bir cihan imparatorluğuna giden Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu, büyük devlet adamı Osman Gazi de bir zamanlar çocuktu. Çağ açıp çağ kapayan, hiçbir milletin başaramadığını ele geçiremediği Konstantin'i İstanbul yapan, Yüce Peygamberimizin övgüsüne mazhar olan genç padişah FATİH SULTAN MEHMET de bir zamanlar çocuktu. Anadolu'yu kalıcı yurt edinmemizi sağlayan alperenlerimiz, Yunus Emre'ler, Mevlana'lar, Hacı Bektaşlar da bir zamanlar çocuktu. Alemlerin Sultanı, iki cihan serveri, Yüce Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de bir zamanlar çocuktu. Ve bu vatanın önderi, gökyüzü kadar büyük bir milletin esir edilmeye çalışılan anasını dağıtan Türk milleti istiklalsiz yaşayamaz, yaşamamıştır ve yaşamayacaktır diyerek ilelebet var olacak olan Türkiye Cumhuriyeti'ni milletimize armağan eden büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk de bir zamanlar çocuktu. Değerli misafirler, günün çocukları yine dün de yetişkin olup büyük işler başardı. Biz de bu büyük başarıları çoğaltıp bu vatanı vatanlar içinde en büyük vatan, bu milleti milletler içinde en büyük millet yapmayı en yüce görev olarak bilmeliyiz. Dün olduğu gibi gelecek mutlu yarınlarda da daha adaletli bir dünya için dünya tarihine yön verecek ve büyük Türk milletini yönetecek olan da bugünün çocuklarıdır. Çocuklarımıza tarihini bilen, atalarının başardıklarının ışığında ufkunu gören ve adımlarını buna göre atan bireyler olarak yetiştirmek en büyük vazifemiz ve sorumluluğumuzdur. Bakınız, Üstad Mehmet Akif Ersoy bir kahramanlık destanının dizelere döküldüğü İstiklal Marşı'nda diyor ki, adeta gelecek nesillere bir vasiyet niteliğinde. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper etme beni.
Dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme tanı. Işık altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olmuşsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Ve biz de yine İstiklal Marşı'nın dizeleriyle ecdadımıza diyoruz ki:
Korkma, sönmez bu şafaklarda yükselen sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen sönecek. O benim.
İşte bu duygu ve düşüncelerle büyük Türk milletinin bayramını en içten dileklerimle kutluyor ve bu kutlu günü bize armağan edip yüce uçmağa varan kahraman ecdadımıza saygılarımı sunuyorum.